Herkese merhaba. Bugün Elizabeth Gözetleme Kulesi'ne gidiyoruz.
It's gonna leave life is a bore. Mother worries, no one catches a cold. Notwithstanding, the truth is a mess. The kids on the street, they're running away.
Aslında bugün daha erken saatte gidecektik ama sonra bir arkadaşımız taşınma sürecinde olduğu için o gelemeyeceğini söyledi. Biz de böyle iptal mi etsek acaba havasındaydık. Sonra sabah telefonum çaldı ve arkadaşım aşı olabileceğimizi söyledi. Ve sonra bu sabah aşı oldum. Aşı olduktan sonra havanın da çok güzel olduğunu görünce buraya gelmeye karar verdik ve şu an teleferikteyim. Yukarı çıkıyoruz. 1,5 saatte yürüme mesafesinde, yani varılabilir bir yer aslında. O yüzden hiking veya yürüyüş için çok tatlı bir ortam olabilir. Ama bugün aşıda olduğumuz için kendimizi çok yormak istemedik. O yüzden teleferikle çıkıyoruz. Gidiş dönüş ücreti 1600 forint'ti. Tek yön ücreti 1200 forint. Çok pahalı değil. Yani aslında kaç euro yapıyor? Hesaplayamadım. Tamam, 1600 4'e yani 5 euro falan yapıyor herhalde. Aynen. Şimdi manzara çok güzel. Birazcık etrafı göstereceğim. Gözetleme Kulesi'nden de zaten yanılmıyorsam Budapeşte'nin en yüksek noktalarından biri. O yüzden oradan da çok güzel manzara olacağını düşünüyorum. Ve ağaçların çok yakınından geçiyor. Şimdi hepsini göstereceğim size.
What are you talking about? Your words just stop making sense. Place my feet on the top of the hill. Enjoy myself.
Sanıyorum artık en tepeye az kaldı. Birazcık kulaklarımda <laughs> basınç hissediyorum. Aslında o kadar yüksek bir yere çıkmadık ama Budapeşte çok düzlükte bir yer olduğu için sanırım alışmışım <laughs> düz yerde olmaya. Teleferik yolculuğumuzun şu an sonu göründü. Teleferikten ineceğim ve Elizabeth Gözetleme Kulesi'ne çıkacağız. Şimdi teleferikten indik. Az önce gözüküyordu ama şu an karşımda kalıyor. O tarafa doğru ilerliyoruz ve tepeye çıkacağız. Çok az bir yokuş daha var. Ondan sonra en tepede olacağız. Macaristan'da bir sürü yürüyüş yolu var. Ve mesela bu sembollerin her biri bir yürüyüş yoluna ait. Bu sembolleri takip ettiğiniz zaman o yolda olduğunuzu gösteriyor aslında. Daha önce biz mavi bir sembolü tamamlamıştık. Adını hatırlamıyorum, yazarım. Ama mesela her biri farklı bir yürüyüş yolunu gösteriyor, temsil ediyor. Ve bunları takip ettiğiniz zaman o rotada olduğunuzu gösteriyor. Şimdi yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Say hi. <laughs> So we're climbing to the Elizabeth Lookout Tower. And how are you feeling? How was the chairlift trip? How was it? Oh my god, I wasn't thinking.
It was amazing, yeah.
It was really nice.
You liked it? Yeah, I agree. Ve şimdi bütün merdivenlerin ardından geldik. Şimdi kuleye tırmanacağız. <laughs> Çok yoruldum. Bu merdivenler kuleye giden merdivenlerdi. Şimdi kulenin merdivenlerine çıkacağız. Ve oradan şehri görebileceğiz.
Are there steps? Yeah. There were steps too. So you follow there and I will follow here. So we'll see. İki farklı sarmal merdiven olduğunu fark ettik. Şimdi ben başka bir merdivenden çıkıyorum. Bunlar başka bir merdivenden çıkıyor. İkisinin kesişip kesişmediğini bilmiyoruz. Hiçbir fikrim yok. Kesişiyormuş. <laughs> Bunu anlatırken karşıma çıktım. Okay. Evet, tamam. Diğer merdivenlerle buradan kesişiyormuş. Şimdi dışarı çıkıyorum. Şapkamı korumam gerek çünkü çok rüzgarlı. Ama gerçekten harika bir manzara var. Şimdi göstereceğim. Parlamento şurada. Şurada parlamento ve minicik gözüküyor. Daha fazla merdiven. Daha fazla merdiven. Bitmiyor. What? Okay, there.
No, I cannot do it. Just go.
Okay. There are more. Yukarıda daha fazla çıkabiliyormuşuz. <laughs> Şu an. Maskemi açacağım zaten. Kimse yok. Burası çok dar. Aman Allah'ım. Evet. Daha fazla merdiven var. Daha fazla merdiven var ve devam ediyoruz. Tamara, are you up there? Okay. Coming. <gasps> Manzara harika. Burası kulenin en tepe noktası ve aşırı rüzgarlı. Herhangi bir şeyimin uçmadan manzara izleyebileceğime emin olacağım.
Şimdi bir kat aşağıya indim. Burası da hala çok rüzgarlı ama yukarıdaki kadar değil. O yüzden en azından bir de bina birazcık rüzgarı kesiyor. Ama çok yani gözlüğüm, şapkam uçacak diye gerçekten çok korktum ve en kötüsü telefonu düşürmek olurdu herhalde. Ama manzara gerçekten harika. Ama çok beğendim. Her tarafı görebiliyorsunuz ve 360 derece görebildiğiniz için özellikle en tepeden sadece böyle dönmeniz yeterli oluyor. Yani yürümenize de gerek yok. O yüzden mükemmel, mükemmel bir nokta gerçekten. İyi ki gelmişiz. Burada içeride ne var diye merak ettim ama bir şey yok. Çöp var sadece. Karşıda da bir kapı var. Şimdi bir kat daha aşağı iniyoruz. Evet, bütün rüzgara rağmen fotoğraflarımız da çekildikten sonra artık <laughs> çıkacağız yavaş yavaş. Yukarıda uçuyorduk. <laughs> Gerçekten şapkalarımız, saçlarımız ve bir sürü fotoğraf çekildik. Şimdi yine farklı merdivenlerden indik ama onları bulamıyorum. <laughs> Hi. Where to next? Where are we going next?
We are gonna eat something to eat now.
<gasps> Yeah, I think, yeah.
Çünkü açız.
Çünkü açız. Say it. Çünkü açız.
Çünkü açız.
Açız. Yeah, perfect.
Açız.
Açız.
Çünkü açız.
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 Aç. Exactly.
Perfect. That was perfect.
What is it?
Because we're hungry. <laughs> Yeah. Yeah, because we're hungry. We're gonna go eat.
What? Yes.
Evet.
Evet.
Let's go.
Hayır.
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 <laughs> Hayır.
Do you say it like it's hayır?
No, we don't say it like that.
No, I was just emphasizing the letter.
Hayır.
Hayır. You say hayır. <laughs> You
Hayır, it's not hayış. You say hayır.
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 Do I say hayış?
You know, you say sh.
Hayır.
You say sh at the end.
Hayır.
No, you just hear what you want to hear.
Hayır.
That's all.
What? No.
You make... <laughs>
Şimdi langoş yiyeceğiz, değil mi?
Yep.
Evet.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi gelirken langoş yapan bir yer görmüştük. Yine yöresel bir yemek. Onu yemeye gidiyoruz. Acıktık. Şimdi ormanın içine doğru ilerliyoruz ve böyle güneş batış saati olduğu için her yer çok güzel gözüküyor. Şimdi dönüş yoluna başlayacağız. Şimdi döneceğiz yavaştan. Artık yavaştan şehre doğru dönüyoruz. Şimdi tekrar teleferiğe bindik. Hava çok soğudu şu an. Ama aşağı inince bir tık daha sıcak olacağını düşünüyorum. Yani yükselti azalmış olacağı için daha ılık olacağını düşünüyorum. Şimdi biraz kamerayı kenara koyup yolculuğun tadını çıkartacağım. Otobüse binip şehre geri dönüyoruz şimdi. Böylelikle bir günü bitirdik ve geri dönüyoruz artık ve çok yorulduk. <laughs> Galiba biraz aşının da etkisiyle, bilmiyorum. Bence onun da etkisi var ama bilmiyorum. Evet, artık yavaş yavaş, yavaş yavaş değil, bayağı geri dönüyoruz şu anda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.
A következő megálló Kattinyi Mártírok Parkja.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.